Merhabalar herkese. Bugün sizlerle çok enteresan bir oyun paylaşmak istiyorum. iki bin on yedi yılındayız. Cebelitarık Ustalar Turnuvası oyuncular için her zaman çekici bir turnuva olmuştur. Nedenlerinden en önemlisi ise birincilik için verilen yirmi üç bin poundluk dev ödül. Tabi bunun yanı sıra ek ödüller de var. Mesela kadınlar kategorisi birincisine on beş bin poundluk bir ödül var ki bu da birçok kadın sporcunun bu turnuvaya katılmasını sağlıyor ki o zamanların Dünya Kadınlar Satranç Şampiyonu Hou Yifan da bu oyuncuların arasında ve ben sizleri turnuvanın son turuna götürmek istiyorum. Beyaz taşlarda Hou Yifan var, siyah taşlarda ise Hindistanlı büyükusta Babu Lalit var. Karışık oynanan bir turnuva, yani e, Babu Lalit bir erkek sporcu. Bunun önemini de oyundaki enteresanlığı da o videodan sonra, oyundan sonra daha doğrusu anlatmış olacağım. İsterseniz hemen oyuna geçelim. G dört ile başlıyor Hou Yifan. Normalde hiç alışık olmadığımız bir açılış. Genelde böyle son zamanlarda geliştirilen satranç motorları, yapay zeka hamlelerinden bir tanesi gibi gözüküyor ve eğer çok önemli bir hazırlık yoksa beyazlar tarafında garip duruyor açıkçası. Babu Lalit D beşte de normal bir devam yoluyla karşılık vermiş ve F üç, yani ikinci hamleden daha da garip bir tercih geldi. Normalde biz bu G ve F piyonlarını hemen açmayı hiç tavsiye etmiyoruz. Özellikle satranca böyle yeni başlayanların belki de böyle bir kere yediği bir numaradır. G ve F piyonlarını açtıktan sonra satranç tahtasındaki en kısa mat iki hamlede matlardan bir tanesi. Çünkü vezir H dört gelindiğinde burada şah kaçamıyor ve mat olmuş oluyorsunuz. Bunun adına da birçok söyleme biçimi var ama tembel matı diyeyim ben. En e, normali o gibi duruyor ve Hou Yifan gibi bir usta, Hou Yifan gibi bir şampiyon, iki bin yedi yüz elo barajını zorlayan bir oyuncunun bu hamleleri yapması gerçekten çok enteresan. E beş oynuyor burada Babu Lalit ve vezirin artık H dörde baktığını görüyorsunuz. Ardından D üç hamlesi geliyor. Yani vezir H dörde izin veriliyor burada. Vezir H dörtten sonra şahın kaçabileceği tek yer D iki karesi ve H beş geliyor. Hemen G dört piyonuna baskı yapıyor. Şahın D ikideki konumu zaten çok garip ama yani diğer taşları da gördüğümüz zaman zaten bu oyunda normal bir şeyler olmadığını farkındayız herhalde. H üçle korumaya çalışıyor diyeyim, aslında korumaya çalışmıyor ama H çarpı G dörtten sonra oyunun beşinci hamlesinde Hou Yifan oyunu terk ediyor ve en erken, yani masa başında en erken oyun kaybeden büyükusta unvanını da, rekorunu da daha doğrusu ele geçirmiş oluyor. Tabi bu istediği bir ünvan mı, istediği bir rekor mu belli değil ama bu oyun neden böyle bitti? Bu oyunda neler oldu? Şimdi önce neden terk ettiğine bakalım. Zaten açılışta böyle terk edeceği belli barizdi. Yani G dört oynadı rakip, E beş oynasa yine F üç oynayıp vezir H dörtten E, tembel matını olacaktı bence Hou Yifan. Çünkü nedeni Hou Yifan'ın yapmış olduğu bir protesto. Buradaki protestosu şu. Tabii ki turnuvada kadın sporcular var ve erkek sporcular da var ve her turnuvada olduğu gibi erkek sporcular çoğunlukta. Hou Yifan burada eşlendirmelerde bir gariplik olduğunu söylüyor ve organizasyonu aslında biraz suçluyor bununla. Çünkü bundan önce oynanmış olan dokuz turda yedi kez kadın sporcularla eşlendirilmiş Hou Yifan ve burada bir gariplik olduğunu düşünüyor. Eşlendirmelerin haksızlıkla yapıldığını veya programda bir gariplik olduğunu düşünüyor. Bu yüzden on beş bin poundluk ödülü bu oyunu kazansa belki de kazanma şansı olan Hou Yifan beşinci hamlede organizasyon komitesini protesto ederek oyunu terk ediyor. Gerçekten yani çok enteresan ve bu kadar böyle aleni bir şekilde. Normalde bu işler nasıl oluyor? Mesela Bobby Fischer Spassky maçındaki gibi Bobby Fischer maça gelmeyebiliyor ama tahtaya çıkıp beş hamlede Hou Yifan'ın böyle bir protesto sergilemesi o zamanlar tabii ki büyük bir ses getirmiş ve e, maçtan sonra da aslında iki oyuncunun açıklamalarına merak edilmiş. Hou Yifan diyor ki ben e, eşlendirmelerden sonra eşlendirmelerden dolayı protesto etmek için böyle bir oyun oynadım. Satranç severlerden özür dilerim diyor. Bobby Lolitz ise ilk tahtaya gelip G dördü gördüğümde açıkçası önemli bir hazırlık olduğundan çok korktum ve umarım hani böyle bir şey başıma gelmez diye düşündüm ama F üçten sonra zaten bir yanlışlık olduğunu anlamıştım demiş oyundan sonra. Gerçekten çok enteresan ve e, enteresan da bir rekor bu oyunla beraber kırılmış oluyor diyeyim. Video, videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Beğen tuşuna basarsanız sevinirim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.